My left-hand side over here. Mehmet Emin Ekmen, MP for the DEVA Party. He's going to speak to us about legal and political frameworks for conflict resolution. Ekmen will examine the distinct political and legal structure underpinning the current peace initiative. He will assess the unusual role of nationalist leader Devlet Bahçeli in making the process public, the top-down nature of political consensus, and the potential roles of the Turkish parliament. He will also outline necessary legal mechanisms such as disarmament legislation and administrative reforms needed to support conflict resolution. And I apologise in advance for all of my mangled pronunciation of words. I really apologise for that, but it gives me great pleasure to hand over to our first speaker, Mehmet.
Can I just summarize in Turkish your Yeah, yani ben kısaca şey yapayım, çevireyim.
Super.
Yani Ceftus bu toplantıyı düzenlediği için teşekkür ediyorum. Bugün yani Türkiye'deki çok önemli bir süreçten geçiyoruz. Son günlerde Türkiye haber oldu ama tabii ki Amerika'daki gelişmeler daha da daha fazla şey oldu, dikkatimizi çekti. Amerika'da olup bitenler. Ama bugün üç konuşmacımız var ve bizi bu meselede aydınlatacaklar. İlk önce soldaki milletvekili Emin Ekmen başlayacak. Bize anlatacak Devlet Bahçeli'nin rolünü ve bu son süreçte rolüne dikkat çekecek. Tamam işte, so it's Bahçeli is how you pronounce the C is like CH in English.
Bahçeli.
Okay.
Thank you.
<laughs> Okay. Evet, teşekkür ediyorum. Ben de bu güzel ekibi bir araya getiren İbrahim Doğuş'a, Ceftus ekibine ve özellikle Fatih Bey'e teşekkür ediyorum. Başlığımı alan ihlali olmaması için yazılı metinden ilerleyeceğim ama süreyi de kısaltabilmek için belki küçük atlamalar olacağım. Umarım mütercimimiz fazla zorluk çekmez. Geniş bir alan. Önceki oturumda da değerli değerlendirmeler oldu. Ben kendi başlığıma geçmeden önce kısa birkaç hususu kayda geçirmek isterim.
So, <clears throat> yes, before moving on to the legal and political frameworks for conflict resolution, I would like to thank Ibrahim Doğuş and the Ceftus team, particularly Mr. Fatih, for organizing this evening's event. Although the topic is indeed extensive, I want to highlight a few key points.
DEVA Partisi olarak silahlı mücadelelerin sonlandırılmasında çatışma çözümü imkanlarının kullanılmasını doğru buluyoruz. Türkiye'nin de farklı tarihlerde uyguladığı 13 ayrı girişim gibi bu süreçte doğru bir süreç, bunu destekliyoruz ve Genel Başkanımız bu konuda çok net açıklamalar yaptı.
As a DEVA Party, we believe that it is right to utilize all means of conflict resolution in ending armed struggles. We support the ongoing process as well as the 13 different initiatives Turkey has implemented on different dates at different times. Our party leader, Ali Babacan, has made clear statements in this regard.
İçinde bulunduğumuz süreç Güney Afrika'dan Filipinlere, İspanya'dan İrlanda'ya hiçbir uluslararası tecrübe ile izah edilemeyecek bir atipikliğe sahiptir. Keza devletin daha önce denediği 13 süreçten herhangi birine de benzemeyecek kadar kendine mahsus özgün bir yönteme sahiptir.
I want to emphasize <clears throat> that the current process exhibits an atypical character that cannot be explained by any international experience from South Africa to the Philippines, Spain to Ireland. Likewise, it has a unique method that is not similar to any of the 13 previous attempts performed by the Turkish state.
Bu çağrıya ilk desteğimizi açıkladığımızda henüz hiçbir somut bilgi ve analize sahip değildik. Ancak ilkesel olarak çatışma çözümü imkanlarına inanıyorduk. Türkiye'nin içinde bulunduğu demokratik darboğaz ve otoriterleşmeye rağmen böyle bir girişime şans verilmesi gerektiğini ifade ettik. Sonuçta de Klerk veya Santos da çok demokratik bir sistemin demokrat liderleri değillerdi.
<clears throat> We declared our immediate support in the early days of the latest initiative following Mr. Bahçeli's call. However, we, like anybody else, lacked the details about it. In fact, <clears throat> our commitment to the principles of conflict resolution led us to believe that such an initiative deserved a chance, even amidst Turkey's democratic challenges and increasing authoritarianism. That is because figures like de Klerk or Santos were themselves not leaders in highly democratic systems.
Bahçeli'nin oynadığı rol ve bölgesel gelişmeler nedeniyle önceki girişimlere göre sonuç almaya daha elverişli bir yerde durduğumuzu düşünüyoruz. Son 3 ayda yargı eliyle gerçekleşen siyasi operasyonlara rağmen bu girişimin başarıyla tamamlanması için desteğimizi sürdürmeye devam ediyoruz.
We believe that this latest process is more favorable, is more likely to succeed than previous attempts, due to factors such as Mr. Bahçeli's role in Turkey's domestic political context and the regional developments. Despite the political operations conducted during the last 3 months, conducted by the judiciary, we continue to support the successful completion of this initiative.
Devletlerin silahlı örgütlerle hukuka uygun mücadele hakkını savunmakla beraber sonuç alıcı olanın yapısalcı bir yaklaşımla şiddet ve terörü doğuran kök sebeplerin ortadan kaldırılması olduğunu düşünüyoruz. Kök sebepler ortada durdukça bir örgütün tasfiye edildiği hallerde bile yerine yenilerinin çıkabileceği endişesini taşımaktayız.
While <clears throat> we defend the state's legitimate right to combat armed organizations, we believe that what is more effective is to eliminate the root causes of political violence through a structuralist approach. We are, however, concerned that while the root causes remain, even when an organization is dismantled, new ones may emerge in its place.
Bu girişimi Türkiye'de yaşanmış önceki girişimlerden ayırt eden birkaç özellik var. Bunlardan birincisi ve belki de en önemlisi, Türkiye'de sadece derin sosyolojik milliyetçiliği değil, aynı zamanda güvenlik ve yargı bürokrasisini temsil eden MHP Genel Başkanı Sayın Bahçeli'nin bu süreci görünür kılması çok kıymetlidir.
This latest initiative in Turkey is distinct from its predecessors in many respects. The first, and perhaps the most significant aspect, is that it was brought to the public, in other words, made visible by Mr. Bahçeli, despite the fact the initiative does not belong to him. Given that Mr. Bahçeli not only embodies a deeply rooted sociological form of nationalism, but also holds substantial influence within security and judicial bureaucracy, it is a crucial aspect to pay attention to this.
Görünür kılma diyorum çünkü benim kanaatim 2023'ün ortalarından itibaren İmralı, Kandil ve Suriye'de eş zamanlı bir sürecin başlatıldığı, yürütüldüğü ve uluslararası partnerlerin de yer yer bu sürece eşlik ettiği şeklindedir.
I use the term make visible because, in my view, there has been a simultaneous process underway since mid-2023 involving Imralı, Kandil and Syria, as well as international partners occasionally participating in it, which was not open to the public at all.
Bahçeli'nin temsil ettiği milliyetçi devletçi çizgiyle Erdoğan'ın temsil ettiği bir yönüyle İslamcı, diğer yönüyle popülist liderlik bir araya gelince bu iki liderin sürece rıza üretme ve toplumsal destek devşirme potansiyelinin en az %50 olduğu söylenebilir.
With the convergence of the nationalist statist line represented by Mr. Bahçeli and the Islamist populist leadership represented by Mr. Erdogan, we can say that the potential of these two leaders to mobilize popular support in favor of the process is at least 50%.
İletişim modeli ve güçlü liderlikler sürecin toplumsallaşmasının tabandan yukarıya doğru değil, yukarıdan tabana doğru yürütülmesi ve liderlere duyulan güven üzerinden toplumsal rıza üretimini doğurmuştur. Bugün MHP'li, AK Partili, DEM Partili bir vatandaş süreci rasyonalize edememekte, duygusal olarak da tam bir bağ kuramamakta, ancak liderlerinin pozisyonunu boşa çıkaracak kuvvetli bir itiraz da geliştirmemektedir. Bu durum barış süreçlerinin toplumsallaşması tartışmalarında muhtemelen ilginç ve sıra dışı bir deneyime işaret edecektir.
Another outcome of the way that this initiative is conducted is that the socialization of the process is carried out in a top-down approach rather than a bottom-up one. In that, social consent is accrued through the trust in political leaders. Today, a citizen from the MHP, AK Party and DEM Party may find it difficult to fully rationalize or emotionally internalize the process, but neither does he or she develop a strong objection that would undermine the position of the leaders. This will probably lead to an interesting experience in the discussions on the socialization of peace processes.
Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altındaki siyasi partilerden biri hariç tamamı sürece açıkça destek vermektedir. Özellikle CHP'nin kendi partileri ve ilişkili belediyelerin maruz kaldığı çok sayıda operasyona rağmen desteğini sürdürüyor olmasının önemli olduğunu düşünüyorum.
Another distinctive feature is that, unlike previous initiatives, only one political party within the Grand National Assembly of Turkey has openly opposed the process, while all other parties offer varying degrees of support. Notably, the main opposition party, the CHP, Republican People's Party, continues its support despite numerous illegitimate, allegedly judicial operations targeting its elected mayors, municipalities and affiliates.
Seküler milliyetçi İYİ Parti'nin açık ve yer yerde dozajı yüksek muhalefetinin de sağlıklı bir duruma işaret ettiğini düşünüyorum. Sürece eleştiri ve kaygı ile bakanların, karşı çıkanların siyasi sahnede karşılığını görebilmesi önemli bir durumdur. İYİ Parti'nin muhalefetini de sürecin sağlıklı işlemesi açısından bir gereklilik olarak görmek gerekir.
<clears throat> I also think that the open and sometimes sharp political opposition from the secular nationalist İYİ Party under the roof of the Turkish parliament is a sign of the healthiness of the current process. It is very important that those who look at the process critically and with concern, and those who oppose it, can see their perspectives represented within the political arena. Therefore, İYİ Parti's opposition should be viewed as a necessary component for the proper functioning of the process.
Kürtler nezdinde sürece dair güven ve meşruiyetin Erdoğan üzerinden değil, Bahçeli üzerinden geliştiğini de not etmek gerekir. Erdoğan'ın aslında Kürt meselesinde Cumhuriyet'in paradigmasını değiştirecek adımlar atmış olmasına rağmen son 10 yıldaki yıpranmışlık nedeniyle kaybettiği güven ve kredisinden doğan boşluğu Sayın Bahçeli'nin şaşırtıcı bir şekilde doldurduğunu, bir güven ürettiğini, hatta Erdoğan'a dair tereddütlerin neredeyse Bahçeli üzerinde bir gölge oluşturmuş olması da şüphesiz ilginçtir.
We should also note that the current process, which has gained a degree of public visibility through a rather contrasting figure such as Mr. Bahçeli, has fostered a sense of trust and legitimacy, not through President Erdogan, but rather through Mr. Bahçeli himself. Despite being a political actor who at one time took significant steps to shift the Republican paradigm concerning the Kurdish issue, Erdogan has, over the past decade, lost much of his credibility and trust among Kurdish constituencies. In contrast, Bahçeli has surprisingly generated a level of confidence, particularly among Kurds. The fact that it is Erdogan's credibility casting a shadow over Bahçeli rather than the other way around reveals a rather striking political picture.
Bu ve sonraki paragrafı biraz kısaltacağım. Dikkat ederiz. DEM Parti'nin kendi tabanına süreci anlatması gecikmiş olsa da partileri ziyaretinin çok önemli sonuçlar ürettiğini ve sürece kurumsal desteği artırdığını düşünüyorum.
I think that the DEM Party, if not at the beginning, it has carried out successfully the role assigned to it since the 1st of October by making public its support for the process.
Sürece destek veren partiler de sürecin hatırına bir devlet kurumu ya da iktidar tarafından bir bilgilendirme yapılmamasını da bir soruna dönüştürmediler. Oysa DEM gibi devletin de partilere bir bilgilendirme yapması gerekirdi.
The party did not object to the fact that they were not informed by the state or the government about the process, the new process. They did not make a problem about that. This indicated a willingness to support the process.
AK Parti ve Sayın Cumhurbaşkanı ise konuşmamayı bir politika olarak belirledi. İlk 2 ay hiç konuşmadı ya da çok az konuştu. AK Partililer de bu ve benzeri hiçbir ortamda bugüne kadar konuşmadılar. Bunun bir sebebinin 2004, 2009 ve 2013 süreçlerindeki başarısızlık ve buna dair bir bedel ödendiği hissi olabilir. Sürecin iletişiminin Bahçeli üzerinden yapılması ve pazarlıksız bir süreç olduğu yönündeki kuvvetli vurgu da muhtemelen geçmiş tecrübelerden gelen bir tutumdur.
The AK Party and President Erdogan, on the other hand, have deliberately chosen to remain silent about the process. In fact, during the first 2 months, Erdogan either did not speak at all or spoke only minimally. Until now, AK Party officials have not taken part in this and similar platforms. This is also understandable. The AK Party government previously initiated disarmament-oriented processes in 2004, 2009, and 2013, all of which failed, failures each of which came at significant political cost. Hence, the current choice to communicate the process primarily through Bahçeli and to emphasize the absence of bargaining likely reflects a lesson learned from those past experiences.
Sürecin ana vurgusu tarafsızlık olmasına rağmen iki tarafın da sürecin gerekliliklerinin ve sorumluluklarının ne olduğunun gayet farkında olduğunu düşünüyorum. Hatta bu konuda örtülü mutabakatlar olduğunu da düşündüğümüzü gerektirecek hususlar var.
Bir dakika, hangi?
Politik yönde son diyeceğim şudur diye başlayan cümle ama orayı atladım tabii. Süreç başladığından beri ana tema
Şimdi orada
My final remark regarding the political framework if this.
mı?
Evet. Bir sonraki.
Pardon.
Paragraf number yok. <laughs> My final diye başlayan.
No. My final remark regarding the political framework is this. Since the beginning of this process, the dominant narrative has been that it is a model devoid of negotiations or bargaining. However, I believe that both the state bureaucracy in particular and ultimately both parties involved are fully aware of the requirements and responsibilities the process entails. I would argue that these necessities and responsibilities are generally acknowledged explicitly, though at times they are implicitly accepted. In other words, the no bargaining frame was adopted as a mode of communication, but this emphasis did not eliminate the awareness of the issues and the need for requirements in terms of the outcome.
In terms of the, yes. Yasal açıdan mevcut durum nedir? Sayın Erdoğan ve Bahçeli'nin yaptıkları çok sayıda konuşmada PKK'nın kendisini feshetmesinin siyasal ve demokratik zeminde yaratacağı genişleme, imkan ve fırsata vurgu yapmışlardır. Ofisteki çocuklar bir sayım yaptılar. Bahçeli 17 kez, Erdoğan ise 16 kez doğrudan siyasal alanın genişlemesi, demokratik fırsatlar ve yeni imkanlardan bahsedip Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne özel olarak referans vermişlerdir.
In terms of the legal framework of the process, it should be noted that in numerous speeches, Mr. Erdogan and Mr. Bahçeli have emphasized the opportunities for expansion in the political and democratic sphere that would arise from the PKK's self-dissolution. According to one statistics, Bahçeli has made direct speeches or press statements on 17 occasions and Erdogan 16 occasions, each of which took at least 10 pages of space, emphasizing democratization, the expansion of the political arena, and the role of the Grand National Assembly of Turkey.
Bir sonraki iki paragrafı iki cümleyle geçeceğim. Siz de dikkat ederseniz. Türkiye Büyük Millet Meclisi vurgusuna rağmen bugüne kadar meclis herhangi bir şekilde bilgilendirilmemiştir. DEM Partisi'nin de ziyaretlerinde bir yol haritası paylaşılmamıştır.
Despite the frequent and deliberate emphasis on the Grand National Assembly of Turkey, since October the 1st, there's been no formal or informal briefing provided to the Assembly by state bureaucrats, and the DEM Party, with its İmralı delegation, they have not given a full report over it.
Tamam, yeterli, yeterli. Böyle bir süreçte meclise bazı roller düşecektir. Üç başlıkta bunları kısaca söyleyip bitireceğim. Birincisi, sürecin yönetimine dair çerçeve bir yasa ve uygulayıcılar için yasal garantiler sağlanması. İkincisi, eve dönüş yasası gibi örgüt kadrolarının tasfiyesine dair yasal bir çerçevenin oluşturulması. Üçüncüsü de yasal ve anayasal düzlemde siyasal ve demokratik alanları genişletecek hak ve özgürlüklerin düzenlenmesidir.
In such a process, the Grand National Assembly of Turkey may assume various roles. First, it may be tasked with providing a legal framework, certain specific laws, and certain legal assurances for those involved in its implementation. Second, establishing a legal framework for the liquidation of the organization's cadres, such as the Return to Home Law, AKA reintegration into society. Third, to make legislative and constitutional reforms to broaden political and democratic spheres by strengthening human rights and freedoms.
Üç paragrafı iki cümleyle geçeceğim. Siz de dikkat ederseniz. Sürecin yönetimine dair bir yasa meclise gelmedi. Ama bir hukukçu olarak 2014 yılında bir önceki süreçte çıkartılmış olan yasanın bugün de geçerli olabileceğini düşünüyorum. Ama bu yönde de bir siyasi irade beyanı henüz olmadı.
To date, no legislative, no legislation concerning the management of the process has been brought to the agenda. However, the law enacted in 2014 for the previous resolution process, details of which, anyway, resolution process remains in force. Therefore, it may not be necessary to introduce a new legal framework.
Enough. Eve dönüş yasası olarak adlandırabileceğimiz örgütün kendini feshetmesi halinde silah bırakan mensuplarının yurt içinde ve yurt dışında nasıl bir yargısal sürece ve hukuk güvenliğine sahip olacaklarına dair bir düzenlemeye ihtiyaç vardır. Mevcut Türk Ceza Kanunu ve Terörle Mücadele Kanunu böyle bir tasfiye sürecini kapsayacak modellere ve maddelere sahip değildir. Devletin özellikle 2013 sürecinde bu konuda çok detaylı raporlara ve önerilere sahip olduğunu biliyorum. Zannediyorum uygun bir aşamada böyle bir yasa meclise sevk edilecektir.
<clears throat> Nonetheless, there is a great need for legislation resembling what might be called a return to home law, outlining the judicial procedures and legal protections for members who lay down arms in the event the organization disbands, both within and outside Turkey. The current Turkish Penal Code and the anti-terror law do not contain provisions suitable for managing such a disbandment process. I also know that the state, particularly during the 2013 process, commissioned detailed reports on this matter from experts. I assume that when the right time comes, this law will be submitted to Parliament.
Başta Kürtleri ilgilendiren ama daha geniş çerçevede demokratik alanın genişlemesine ilişkin yasal ve anayasal düzenlemelerden önce yapılabilecek birçok idari tasarruf da vardır. Örneğin hükümlü bazı PKK'lerin kısa süreli de olsa erken tahliye imkanına dair idari engellerin kaldırılması, hasta hükümlü ve tutukluların tahliyesi ya da infaz şartlarının iyileştirilmesi, bir takım kayyum uygulamasına son verilerek göreve iadeler yapılması gibi konular yasal düzenleme ihtiyaç duyulmadan atılabilecek adımlardır.
Even before any comprehensive legal or constitutional reforms that are made to expand democratic space, particularly regarding the Kurds, various administrative actions could be taken. For example, administrative measures that could be taken to advance the removal of administrative obstacles regarding the early release of some convicted PKK members, even if only temporarily, releasing prisoners who are ill, detainees or prisoners, improving their sentencing conditions, and ending the practice of trustee appointments, thereby reinstating elected officials to the posts. These steps could all be implemented through administrative measures.
Kürtçe eğitim ve kültür faaliyetlerinin desteklenmesi, kültürel etkinliklere dair bazı yasakların kaldırılması gibi yine Kürtçe hakkında idari adımlar atılması mümkündür.
And a further administrative action could be taken to promote the public use of the Kurdish language. This includes facilitating Kurdish language education and cultural activities under a comprehensive program. Many of the obstacles faced by Kurdish cultural events, from venue rejections to outright bans, could be eliminated without the need for new legislation.
Son olarak partimizin programında ve hazırlamış olduğu eylem planlarında da yer aldığı üzere ana dilde eğitimin önündeki engellerin kaldırılması, anayasal vatandaşlık tartışmaları, yerel yönetimlerin güçlendirilmesine ilişkin olarak birçok düzenleme şüphesiz önümüzdeki dönemde siyasetin ana tartışma konularından olacaktır.
<clears throat> Finally, our party's program and policy action plans also include broader and longer-term reforms on this issue. These include lifting restrictions on mother tongue education, debate on constitutional citizenship, and strengthening the role of local government. Undoubtedly, these and other reforms will be on Parliament's agenda in the future, in days to come. Thank you.
Teşekkür ederiz.
Thank